Covid on dokuz pandemisi bitti ama virüs yok olmadı. Virüs yaşamaya, bulaşmaya devam ediyor. Hala Covid hastaları görülüyor. Ama e, bu geçirdiğimiz süre içerisinde e, virüs çok mutasyonlar geçirdi. Değişik varyantlar oluştu ve virüs bizimle yaşamayı öğrendi. Yani bizi ağır hasta etmeden, bizi öldürmeden virüs bizimle beraber yaşamayı öğrendi. Biz de virüsle beraber yaşamayı öğrendik. Çünkü ya hastalığı geçirerek veya aşılanarak virüse karşı bağışıklığımızı sağlamış olduk. Dolayısıyla artık eskisi gibi ağır bir hastalık tablosu, ölümcül bir hastalık tablosu çok gözükmüyor, çok nadir olarak görülüyor. Tabii yani o pandemi dönemlerindeki hani dikkatimiz şu anda yok. Çünkü normal, sıradan, döngüsel bir hastalık haline gelmiş durumda. E, biliyorsunuz solunum yolu virüsleri her sene e, Eylül aylarında yükselmeye başlarlar. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, hani e, Mart, Nisan gibi de tekrar e, azalır. Yani böyle bir döngüsel süreç var. Hani Covid on dokuzda diğer grip virüsleri gibi, soğuk algınlığı virüsleri gibi hani bu döngüde e, devam edecek gibi duruyor. Tabii e, şu an itibariyle dünyada hani vaka sayıları e, ve ölüm sayıları düşük, oldukça düşük. Son zamanlarda bazı ülkelerde işte bu e, yeni varyanta bağlı olarak e, vaka sayılarında artışlar e, ya da hastane yatışlarda artışlar e, rapor edilmeye başlandı. Ancak hani henüz bu biz yeni varyantında E G beş, E G beş nokta bir varyantının da e, daha ağır bir hastalık, daha ölümcül bir hastalık yaptığına dair bilgi sahibi değiliz. E, mevcut e, Covid on dokuz hastaları arasında bu varyantan, e, bu varyantın saptanabilirliği artıyor. Yani daha sık görülmeye başlandı. Bu da virüsün hani bu değişimle birlikte bir avantaj yakaladığını gösteriyor. Belki bir miktar bağışıklıktan kendini kurtarıyor. Özellikle hücreye yapışma özelliği arttığını görüyoruz. O açıdan şu anda Dünya Sağlık Örgütü de bu virüsü e, izlem altında e, tutuyor, gözetim altında tutuyor. Bunların hani tekrar eskiden iki bin yirmide, iki bin yirmi birde olduğu gibi bir kaosa dönüşme olasılığı Şu an için söz konusu değil. Böyle bir korku, böyle bir panik yok. Onun için eskiden olduğu gibi yasaklar, kısıtlamalar hani geri dönecek diye bir korkumuz olmasın ama dikkatli olmakta fayda var. Özellikle yaşlı, kronik hastalığı olanların sadece kovid on dokuz için değil ama diğer solunum yoluyla bulaşan virüsler için de kendilerini korumaları lazım.